Orhan Uğuroğlu, ağlak ağlak iftira atıyorlar. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Türkiye'nin bugün terörle mücadelede tarihinde olmadığı kadar başarılı olduğunu belirterek, yirmi dokuz Aralık iki bin yirmide, sadece yıllık katılımı bile beş bin beş yüz elli sekiz rakamını görmüş olan P K K'nın bugün Türkiye'deki eleman mevcudu üç yüz yirminin altındadır, dedi. sekiz Aralık'ta T B M M'de bütçe görüşmeleri sırasında konuşan Soylu, Türkiye terörle mücadele ediyor. Terörist sayısı yüz altmışın altına düştü. iki bin seksen kişi teslim oldu, diye konuştu. İçişleri Bakanı ya Soylu elbette sözüne itibar etmek gerekir çünkü istihbaratın yani devletin tüm resmi kayıtlarını bilir. İşte bu Soylu Aralık başında yaptığı şifahi açıklamayı bu kez yazılı hale getirerek sosyal medyadan şöyle paylaştı, D İ D E R referansıyla, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı şirketlerde işbaşı yaptırılan personelden, dört yüz elli beş P K K, K K, seksen D P S, yirmi M L K P, iki M K P, ayrıca bazılarının FETÖ ve diğer terör örgütleriyle iltisaklı olduğu yönünde tespitler üzerine, bakanlığımızca özel teftiş başlatılmıştır. Peki, Soylu'ya soruyorum, teftiş sonuçlanmadan nasıl tespit ettin? Hani sadece yüz altmış terörist kalmıştı? Toplamda beş yüz elli yedi terörist nereden çıktı? dört yüz elli beş P K K, K K, seksen D P S, yirmi M L K P, iki M K P, ayrıca bazılarının FETÖ ve diğer terör örgütleriyle iltisaklı olduğu yönünde tespitler varsa neden yakalarına yapışıp adalete teslim etmedin? Bu teröristleri bilip de yakalamamak, yakalayıp da yargı önüne çıkartmamak suç değil mi? Bu teröristler adli sicilleri temiz halde aramızda ellerini kollarını gezerek dolaşıyor, hatta iş buluyorlarsa hesabını vermesi gereken İçişleri Bakanlığı değil mi? Değerli okurlarım, yirmi üç Haziran iki bin on dokuzda tekrarlanan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı seçiminin resmi sonuçlara göre oyların yüzde elli dört virgül yirmi ikisini alan Ekrem İmamoğlu, sekiz yüz altı bin oy farkla seçimi kazandı. A K P'nin Recep Tayyip Erdoğan'dan sonra en güçlü ikinci adamı olan eski Başbakan ve A K P Genel Başkanı bu hezimete uğradı. İşte bu hezimeti hala hazmedemiyor A K P'liler. Ağlak ağlak geziyor ve iftira atıyorlar. Saraya çok yakın bir A K P milletvekili sohbetimizde dedi ki, A K P'nin amacı İstanbul'a kayyum atamak. İstanbul valisini de kayyum yapmak. A K P Genel Başkanı Erdoğan İstanbul'da düzenlenen partisinin danışma meclisi toplantısında Soylu'nun iddiasını yüz kat şöyle arttırdı: İstanbul Büyükşehir Belediyesi terör örgütleriyle iltisaklı kişilerin bulunduğu kırk beş bin kişiyi işe aldı. Dilin kemiği yok ki. Ekrem İmamoğlu'nun görevden alınıp yerine kayyum atanacağı bilgisi C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na da gitmiş olacak ki pazar gece yarısı şu paylaşımı yaptı: saraydaki şahıs, bu aralar yine bir haller oldu sana. İstanbul'da bir şeylere zemin mi oluşturuyorsun? Beş kişilik amigo takımına güvenme, bu milletin canını yakacak kadar cesareti olanın sonuçlarına katlanacak kadar da gücü olmalı. Sen seçimden kaçan birisin, fazla heyecanlanma. Başkan Ekrem İmamoğlu ise bu iftiralara şöyle yanıt verdi, hak yemem hakkımı da yedirmem dedim.
Bugün de diyorum ki, İstanbul'a hizmet eden seksen altı bin yol arkadaşımın yanındayım, ezdirmem. Suçu olanla sonuna kadar birlikte mücadele edelim. Ama şu bilinsin ki, İ B B ailesine saldıranlar karşısında beklenmedik bir birliktelik ve güç görecek. Büyükşehir'in resmi açıklaması da özetle şöyle: terör bağlantılı kişiler ortada gezip, kamu kurumlarında iş buluyorsa bu sorun İ B B'nin değil, güvenlikten sorumlu İçişleri Bakanlığı'nındır. Devletin en önemli bakanlıkları, siyasi polemik yerine, elindeki bilgi ve belgeleri devletimizin kurumu İ B B ile paylaşmalıdır. İçişleri Bakanlığı konuyla ilgili on altı Aralık iki bin yirmi bir tarihli resmi yazımıza bilgi vermediği gibi bugün sosyal medyadan yaptığı açıklamayla seksen altı bin İ B B çalışanımızı zan altında bırakmıştır. otuz bir Mart seçimleri öncesi ve sonrasında başlayan ve hala devam eden hukuksuz ve devlet ciddiyeti ile örtüşmeyen bu hamleleri kamuoyu takdirine sunarız. Değerli okurlarım, Erdoğan'ın, İstanbul'u kaybedersek, Türkiye'yi kaybederiz sözünü hatırlatayım. Haziran iki bin on dokuzda İstanbul'u kaybettiler. Haziran iki bin yirmi üçte Türkiye'yi kaybedecekler. İşte bu yüzden haksız, hukuksuz şekilde İstanbul'u C H P'den geri almak istiyorlar ama bilsinler ki, mağdur edecekleri Ekrem İmamoğlu Cumhurbaşkanı adayı olacak ve seçilecektir. Haydi, Hodri meydan.